İzmir'in başının belası olan kurumlardan biri Gediz Elektrik, GDZ Elektrik daha doğrusu. İzmir'deki birçok orman yangınının sebebi bu kurumun gerekli bakım yapmadığı belirtilen elektrik hattı olduğunu bizzat Vali Süleyman Elban açıkladı. Ama bu kurumla ilgili kamuoyuna yargı cephesinden veya başka bir noktadan soruşturma açıldığı, bunun incelendiği, şey yapıldığı yönünde tek bir haber çıkmadı. Arada İzmir İtfaiyesi'nin raporu da çıktı bazı bölgelerdeki yangınlarla ilgili. Onların da elektrik hattından belirtiliyor. Ama bu kurumla ilgili ortada hiçbir şey yok. Bu kurum kim koruyor? Yani bununla ilgili bir soruşturma başlatıldı mı? Başlatılmadı mı? Konuyu bugün CHP sözcüsü Deniz Yücel TBMM'ye taşıdı. O da gündeme getirdi bunu. Bir de çok ilginç bir kulis bilgisi yazıldı bugün İzmir medyasında. Gazeteci Onur Çakır'ın Gündeme Bakış isimli sitesinde belirttiği ilginç bir şey var. Bu doğruysa valinin Gediz Elektriği işaret eden bu açıklamasına AK Parti'den bazı siyasiler çok tepki göstermiş, rahatsız olmuşlar. Hatta Enerji Bakanı Bayraktar'ın da bundan rahatsız olduğu belirtiliyor. Neden? Yani bu memlekette doğruyu söylersen vali de olsan 9 köyden kovarlar misali. Vali Süleyman Elban'a da tepki var. Hatta bu yüzden ilk kararnamede görevden alınıp başka bir yere gönderileceği de belirtiliyor. Yani eğer bu doğruysa akıl alacak gibi değil. Bu Gediz Elektriğin hamisi kimdir? Kim koruyor? Bu kurumla ilgili bir soruşturma neden açılmıyor? Eğer burası elektrik tellerinden yandıysa Çeşme, Germiyan gibi birçok bölge ki hakkında şikayette de bulunduk. Orada zarar gören köylüler, ama bu kurumla ilgili daha henüz ortada yargıdan gelmiş bir açıklama yok. İzmirliler infial halinde bu kuruluşa tepki gösteriyor. GDZ Elektriğin mutlaka ve mutlaka bir yargı sürecinden geçip bu iddiaların yargıda ele alınması gerekiyor. Biz İzmirliler olarak bunu bekliyoruz. Valimizin bu açıklamasını da bir toplumsal sorumluluk adına yerine getirilmiş bir açıklama olarak değerlendiriyoruz. İzmir'de bunun hesabı sorulmazsa neyin hesabı sorulacak bu sistemde? Onu merak ediyoruz.